Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Konumuz basamak analizi, yani çözümleme. Sayıları nasıl çözümleyeceğiz? 2 basamaklı, 3 basamaklı, 4 basamaklı sayılarda çözümlemeyi nasıl yapacağız? Toplamada, çıkarmada, çarpmada, bölmede bunları nasıl değerlendireceğiz? Hepsini sırayla anlatacağım. Başlıyorum. A, B, C, D, E 5 basamaklı bir sayı. Ben bunu çözümlemek istiyorsam en sağdan başlayarak basamaklara birler, onlar, yüzler, binler ve on binler basamağı demek zorundayım. Eğer bir sayıyı çözümlemek istiyorsanız o basamaktaki rakamla basamak değerini çarpmak zorundasınız. Arkadaşlar A, B, C, D, E sayısının çözümlenmiş halinde 10.000 ile A'yı çarpacağım. 10.000A artı 1000 ile B'yi çarpacağım. 1000B artı 100 ile C'yi çarpacağım. 100C artı 10 ile D'yi çarpacağım. 10D artı 1 ile de E'yi çarpacağım. E. İşte sayının çözümlenmiş hali. O zaman gelin şimdi 2 basamaklı ve 3 basamaklı sayılar için çözümleme yapalım. Eğer AB 2 basamaklı bir sayıysa B birler basamağıdır. A da onlar basamağıdır. Dolayısıyla bu sayıyı çözümlemek istediğimde 10 ile A'yı çarparım. 10A artı 1 ile B'yi çarparım. B olur. Diğer tarafta A, B, C sayısını çözümlerken C'nin birler, B'nin onlar, hatta A'nın yüzler basamağında olduğunu düşünerek 100 ile A'yı çarparım. 100A artı 10 ile B'yi çarparım. 10B artı 1 ile C'yi çarparım. C olur. Tabii artık belli bir noktadan sonra her seferinde basamaklara birler, onlar, yüzler yazmayacaksınız. Dolayısıyla sayıları çözümlerken ve işlemleri yaparken o basamak değerlerini hazır olarak kullanıp direkt sonuca gideceksiniz. Mesela AB 2 basamaklı sayısını çözümlerken artık şunu biliyorsun. Bu birler, bu onlar. Demek ki burada 10 tane A var. Bir tane de B var. Direkt 10A artı B yazıp geçmelisiniz. ABC sayısını çözümlerken birler, onlar, yüzler olduğunu artık biliyorsunuz. Dolayısıyla burada 100 tane A artı 10 tane B artı bir tane de C olduğunu direkt yazabilirsiniz. Hatta A, B, C, D 4 basamaklı bir sayıysa birler, onlar, yüzler, binler basamağı, dolayısıyla 1000 tane A artı 100 tane B artı 10 tane C artı D olduğunu direkt söyleyebilirsiniz.
Eğer toplama ya da çıkarma işlemlerinden bahsediyorsa işte burada her bir basamağın değeri artık zihnimizde direkt sonucu oluşturabiliriz. Dikkat! Kaç A var? 10. Kaç A var? 1. Ben bunları toplarsam 10A burada, 1A burada, 11A. Aynı şeyi B için de yapacağım. Burada 1B var, burada 10B var. Toplarsam 11B. Dolayısıyla bu iki sayıyı 11 parantezine alıp A artı B şeklinde yazmam mümkün olur. Diğer tarafta A, B, C, B, C, A, C, A, B toplamında dikkat! A'ların olduğu basamaklar yüzler basamağında, birler basamağında ve onlar basamağında A var. Dolayısıyla 100A, 1A, 10A topladım. 111A yaptı. Artı. Aynı şeyi B için yapacağım. 10B, 100B, 1B topladım 111B yaptı. Artı. C'lere geçtim. 1C, 10C, 100C topladım. 111C yaptı. Hadi gidelim bir de bunu ortak paranteze alalım. 111 parantezinde A artı B artı C oldu. Basamak değerlerini bildikten sonra direkt çözümleme yapıp işlemin sonucunu elde edebiliyorsunuz. Bak burada bir çıkarma işlemi var. AB'den BA'yı çıkar diyor. Hadi çıkaralım. 10A, 1A çıkardım, 9A kaldı. Tabii neyden neyi çıkardığım da çok önemli. B'ye geldim. Burada 1B var. Burada 10B var. 1B'den 10B'yi çıkardım. Bu sefer eksi 9B oldu. Ben bunu 9 parantezine alırım. A eksi B'yi elde etmiş olurum. Geldim buna. ABC, CBA çıkartıyorum. Haydi. 100A'dan 1A çıktı. 99A. B'ye geçtim. 10B, 10B. 10B'den 10B çıkarsa ne kalır? Hiçbir şey. Gitti. B'ler birbirini götürdü. C'ye geldim. 1C, 100C. 1C'den 100C çıkardım. Eksi 99C oldu. Bunu da ne yapacağım? C parantezine, daha doğrusu 99 parantezine alacağım. 99 parantezinde A eksi C olacak. Ve ABC eksi BCA işlemine geldim. Arkadaşlar tek tek rakamları kontrol ediyorum. 100A, 10A çıkardım. 90A. 10B, 100B, 10B'den 100B çıkardım. Bu sefer eksi 90B ve 1C'den 1C çıkardım. Birbirini götürdü. C'ler gitti. Bunları da 90 parantezine alarak sonuca 90 çarpı A eksi B diyebiliyorum.
Şimdi bu ikisine dikkat. Diğerlerinde her basamakta sıfırdan farklı veya sıfır da olabilir birler onlar basamağı, sadece en baştaki sıfır olamaz. Ama burada sonunda sıfır olan sayılardan bahsediyorum. Burada çözümleme yaparken kısmi çözümleme yapma şansınız var. Bakın nasıl. AB 0 sayısının sonuna 10 geldiyse aslında burada iki basamaklı AB sayısını 10 ile çarpmıştır diyebilirsiniz. Sonuçta bir sayıyı 10 ile çarparsam sonuna 0 gelir. Eğer AB 0 0'da olduğu gibi sayının sonunda 2 tane 0 varsa bu sefer iki basamaklı AB sayısını sonunda 2 tane 0 olduğu için 100 ile çarpmıştır diyebilirsiniz. Dolayısıyla bunun tamamen işte 100A artı 10B yerine ya da 1000A artı 100B yerine iki basamaklı AB sayısı türünden çözümlemek de bazen size daha pratik işlem yapma fırsatı tanır. Eğer sonunda bir sıfır varsa 10 katı, 2 sıfır varsa 100 katı, 3 tane sıfır olsaydı 1000 katını almıştır diyebilecektiniz. Peki çözümleme ile ilgili özelliklerimiz bunlar. Geçelim şimdi örneklere. Ve ilk soru. 3 basamaklı rakamları birbirinden farklı olan en büyük tam sayı ile 2 basamaklı rakamların birbirinden farklı olan en küçük tek doğal sayının toplamı kaçtır? Dikkat! İyi okumak zorundasınız. Doğal sayı mı, tam sayı mı, pozitif mi, negatif mi, tek mi, çift mi, rakamları farklı mı, değil mi, kaç basamaklı, hepsi çok önemli. Bu yüzden çok dikkatli okumak zorundasınız. Bak diyor ki 3 basamaklı olacak, rakamları birbirinden farklı olacak, olabildiğince büyük olacak ve tam sayı olacak. Hemen düşünelim. 3 basamaklı rakamları birbirinden farklı en büyük tam sayı 987. Rakamları birbirinden farklı demeseydi 999 alacaktım. Buna ek tek deseydi bir şey değişmeyecekti. Ama çift deseydi 986 alacaktım. Devam ediyorum. İki basamaklı, bak basamak sayısı 2'ye düştü. İki basamaklı rakamları birbirinden farklı. Bu sefer en küçük tek doğal sayı. Bir kere doğal sayı dediği için negatifleri alamıyorum ama tam sayı deseydi negatifleri de düşünmek zorunda olacaktım. Doğal sayılar içerisinde iki basamaklı rakamları birbirinden farklı olan en küçük tek sayı kaçtır? 13. Rakamları farklı demeseydi 11 alacaktım. Tek demeseydi 10 alacaktım. Aman dikkat. Bana diyor ki bu iki sayının toplamı kaçtır? Hadi toplayalım. 7 3 daha 10 elde 1, 9 1 daha 10 elde 1, burası da 10 etti 1000. İşlemin sonucu 1000'dir. Bu birinci soruydu. Geldim ikinci soruya.
3 basamaklı bir doğal sayının yüzler basamağındaki rakam 2 arttırılır. Onlar basamağındaki rakam 3 azaltılır. Birler basamağındaki rakam 4 arttırılırsa sayı kaç artar demiş. Arkadaşlar basamak değerlerini düşüneceğim. Eğer ki yüzler basamağı 2 artarsa, dikkat, yüzler basamağı 2 artarsa 100 çarpı 2'den sayı 200 artar. Eğer ki onlar basamağı 3 azalırsa 10 çarpı 3'ten sayı 30 azalır. Eğer ki birler basamağı 4 artarsa 1 çarpı 4'ten sayı 4 artar. O zaman gideceğim bu işlemin sonucunu bulacağım. 200'den 30 çıktı 170, üstüne 4 ekledim. 174 artarmış bu sayı. Ve üçüncü sorudayım. 6A, 8B ve 1B, 9A 4 basamaklı doğal sayılardır. Bu iki sayının farkı en çok kaç olabilir demiş. Bu tür sorularda toplam, fark veya farklı işlemlerde olabildiğince bu işlemleri alt alta yazmaya çalışın. 6A, 8B, 1B, 9A. Ben bunları birbirinden çıkartacağım. Ama sonucun ne olmasını istiyorum? En çok. Bir kere 6 ile 1, 8 ile 9, bunların ikisinin de değerleri belli. Yani o farklarda sonuç sabit, net. Ama A'dan B çıkarken ya da B'den A çıkarken iş A'ya ve B'ye bağlı olarak değişir. Hemen burada şunu düşünmelisin. A mı daha büyük, B mi daha büyük? Bir kere yukarıdan aşağıya çıkardığıma göre olabildiğince soldaki basamaklara bakıyorum. A, B'den daha büyük olmak zorunda. Eğer A, B'den daha büyük olacaksa ve farkın en büyük değerini soracaksam eksilen sayı olabildiğince büyük, çıkan sayı olabildiğince küçük olmak zorunda. Bu yüzden gidiyorum bu işlemde A gördüğüm yere 9, B gördüğüm yere de 0 yazıyorum. A'yı 9, B'yi 0 alıp bunları birbirinden çıkartırsam 10'dan 9 çıktı 1, kaldı 7. 17'den 9 çıktı 8, kaldı 8. 8'den 0 çıktı 8, 6'dan da 1 çıktı 5. Bu işlemin sonucu 5881 olur en çok. En az deseydi tam tersi. Bu sefer A'ya 0, B'ye 9 vermek zorunda kalacaktım. Ve dördüncü sorudayım. Diyor ki iki basamaklı AB doğal sayısı rakamları toplamının 6 katına eşittir. Hemen gidelim bunu yazalım. İki basamaklı AB doğal sayısı eşittir. Rakamları toplamının 6 katı yani 6 çarpı A artı B. Rakamlar A ve B olduğuna göre rakamları topladım. A artı B 6 ile çarptım. Şimdi çözümlüyorum. 10A 1B. Dolayısıyla 10A artı B eşittir. Parantezi dağıtırsam 6A artı 6B. Ne yapacağım şimdi? A'ları bir tarafa, B'leri diğer tarafa. 10A'dan 6A çıktı 4A. 6B'den B çıktı 5B. Bu arada A ve B birer rakam. Dolayısıyla 0 ile 9 arasında değer almak zorunda. Bu yüzden 4A 5B'ye eşitse A'nın alabileceği tek değer B'nin katsayısı olan 5. B'nin alabileceği tek değer de A'nın katsayısı olan 4. Dolayısıyla A 5 B 4 olup bana bunların çarpımını sorduğu için cevap 20 olacaktır. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Ve 5. sorudayız. ABC, AB ve C sayılarını toplamış, 175 bulmuş. A artı B artı C kaçtır diyor. Şimdi ne yapacağız? İster çözümleme yap, ister rakamları tahmin et. Hangisini yapalım? Gelin önce çözümleme yapalım. Bu soruyu iki farklı yolla çözelim. Bir çözümleyerek, bir de değer vererek. Arkadaşlar ABC sayısı çözümlersem 100A artı 10B artı C. AB sayısı çözümlersem 10A artı B ve tabii ki sadece ve sadece bir tane C. Bunları toplarsam 100A 10A daha 110A, 10B B daha 11B, C C daha 2C. Neymiş bunun sonucu? 175. Şimdi dur. 110A artı 11B artı 2C 175'te A'yı B'yi C'yi bulacağım. Sonuçta A, B, C birer rakam. Dolayısıyla katsayısı en büyük olan terimle başlıyorum. Bak 175'in içinde kaç tane 110 var? Bir tane. Bir tane 110. 110 yaptığına göre kaldı 65. Yani 11B ile 2C'nin toplamının 65 olması lazım. Devam ediyorum şimdi. Geldim 11B'ye. Kaldı 65. 65'te kaç tane 11 var diye düşünüyorum. 65'i 11'e bölersem 5. Dolayısıyla B 5'miş. Yani 11 çarpı 5, 55'i de buldum, kaldı 10. Peki bu 10 ne? 2C. 2C 10 sa 10'u 2'ye böldüğümde C de 5 olmak zorunda. Dolayısıyla A 1, B 5, C 5 topladım, A artı B artı C 11 oldu. Bu işin çözümlemeyle yapılan çözümü.
Şimdi gelelim ikinci yola. Tamam, çözümleme yaptık, bunları bulduk. İşte 175'te kaç tane 110 var, kaç tane 11 var, kaç tane 2 var, onları belirledik. A'yı, B'yi, C'yi bulduk. Ama bunu çözümleme yapmadan da bulma şansım vardı. Bakın ne yapacağım. Şimdi en baştan başlıyorum. Bir kere birler basamağında 3 tane rakamın toplanması lazım. Onlar basamağında 2 tane rakamın toplanması lazım. Yüzler basamağında direkt A'yı aşağı indirmiş. O zaman ben yüzler basamağından başlıyorum bu işleme. A aşağıya 1 olarak indiğine göre A 1'dir. Bak A'yı bulduk. Peki A 1 iken toplamın 7 olması için B'ye vereceğim değer 6 da olabilir. Birler basamağından elde geldiğini düşünürsem 5 de olabilir. İki alternatifim var. Eğer ben B'ye 6 yazarsam bir kere C 6 ve C'nin toplamı 5 olmaz. 6'dan büyük bir değer bulmak zorundayım. Dolayısıyla burada elde var. Toplamın 15 olduğunu görüyorum. Bu yüzden 6'yı alamıyorum. Demek ki B 5'miş. Peki B 5 iken C 5 ve C'nin toplamı gene kaç olacak? 15. Dolayısıyla toplamın 15 olması demek C ile C'nin toplamına 10 kaldı demek. O zaman 10'u 2'ye bölersem C de 5 olmalı. Demek ki bu 3 sayının toplamı 11'dir diyebiliyorum. Bu tamamen yapacağınız pratiğe bağlı. Çözümlemeyle her türlü çözersiniz ama alt alta işlemlerde rakamlara vereceğiniz değerleri tahmin ederek çok rahat sonuca ulaşabilirsiniz. Daha da pratik olur. Geldim 6. soruya. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bunların toplamı 132. A çarpı B en çok kaçtır demiş. Gelin gene çözümleme yapalım. AB 10A artı B idi. BA 10B artı A idi. Bunları toplarsam 10A, A daha 11A, B 10B daha 11B. Hatta 11 parantezini alırsam A artı B 132'ymiş. Şimdi her iki tarafı 11'e böleceğim. 132'yi 11'e böldüğümde A artı B toplamı 12 olacaktır. Peki toplamları 12 olan sayılarda A çarpı B'nin en büyük değerini soruyorsa hemen temel kavramlardan hatırla. Toplamları verilen sayıların çarpımlarının en büyük değeri için bu sayılar birbirine olabildiğince yakın olmak zorunda. Rakamları birbirinden farklı demediğine göre A'yı da 6, B'yi de 6 alırsam bunların çarpımı da en çok 36 olur.
Tabi orada da yukarıdaki tanım benim için çok önemli. A, B, B, A iki basamaklı doğal sayılar derken rakamları farklı demiyor. Bu yüzden A da 6, B de 6 oldu. Ama rakamları birbirinden farklı olacak deseydi A'yı 5, B'yi 7 alacaktım. Bu sefer de çarpımları 35 yapacaktı. Burada hemen bir parantez. Şimdi biz AB ile BA'nın toplamının 132 olduğunu biliyoruz ya. Bakın burada şunu da düşünebilirsiniz. Gidin sayıları alt alta yazın ve toplayın 132. Dikkat. A ile B'yi toplamış 2 bulmuş. Tabi bu 2 de olabilir, 12 de olabilir. Sonra tekrar A ile B'yi toplamış, hop 13 olmuş. Demek ki elde var 1. Demek ki A artı B 2 değil 12. Bak bu sonuca çözümleme yapmadan ulaşma imkanına sahipsiniz aslında. 7. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere AB eksi BA 36 ise çarpımları kaç farklı değer alır demiş. Çözümleyelim. AB 10A artı B, BA 10B artı A çıkartacağım. 10A'dan A çıktı 9A. B'den 10B çıktı. Eksi 9B. O zaman gideyim ben bunu 9 parantezine alayım. A eksi B 36. Her iki tarafı 9'a bölüp A eksi B'yi yalnız bırakırsam A eksi B 4. A ve B birer ne? Bunlar iki basamaklı sayılar olduğuna göre A ve B birer rakam. Dolayısıyla A'ya ve B'ye öyle rakamlar seçeceğim ki farkları 4 olacak. Bu arada bir sayının onlar basamağı hiçbir zaman 0 olamaz. Yani A da B de sıfırdan farklı olmak zorunda. O zaman söyleyin. A eksi B 4 ise A'ya verebileceğim en büyük değer kaç? 9. Farkın 4 olması için B 5. Tek tek azaltıyorum. 8'e 4, 7'ye 3, 6'ya 2, 5'e 1, 4'e 0 veremiyorum. Çünkü B 0 olursa BA 2 basamaklı bir doğal sayı olmaz. Bu yüzden A ve B için toplamda 5 farklı alternatifim var. Peki benden istediği A çarpı B'nin alabileceği kaç farklı değer olduğu. Dolayısıyla her biri için farklı değerler bulacağım. Yani 5 farklı A çarpı B değeri elde etmiş olacağım. Geçiyorum 8. soruya. Bu sefer diyor ki 3 basamaklı AB3 doğal sayısı 2 basamaklı AB doğal sayısının 8 katından 57 fazladır. Yazıyorum. AB3 eşittir.
AB'nin 8 katı artı 57. 3 basamaklı AB3 sayısı 2 basamaklı AB sayısının 8 katından 57 fazladır. Çözümleme yapacağım. Ama şimdi bunu çözümlerken 100A artı 10B artı 3, buna 10A artı B demeyeceğim. Neden? Bunda da AB var, bunda da AB var. O zaman kısmi bir çözümleme yapmam lazım. Şimdi ben biliyorum ki, nereye yazayım? Şuraya yazayım. AB 0 sayısı aslında sonunda bir tane 0 olduğu için AB'nin 10 katıydı. O zaman ben şu 3'ün 0 olduğunu varsayarak 10 tane AB, sonra da bu 3'ü düşünerek artı 3 diyebilirim bu sayıya. Eşittir 8 tane AB artı 57. Dikkat edin, hepsini çözümlemeye çok da gerek kalmadı. Ha, çözümleseydim ne olurdu? Aslında bir şey değişmezdi ama biraz daha fazla işlem yapardım. Peki AB'ler bir tarafa, sayılar diğer tarafa. 10 AB'den 8 AB çıktı, 2 tane AB. 57'den 3 çıktı, 54. Her iki tarafı 2'ye bölüp AB'yi yalnız bırakırsam AB sayısı 54 bölü 2'den 27. Benden istediği A çarpı B. A2, B de 7 olduğuna göre bunların çarpımı 14 olacaktır. Bir sonraki videoda soru çözmeye devam edeceğiz.